Fenerbahçe transfer döneminin en önemli hamlelerinden birini yaptı ve P S G'den Marco Asensio'yu kadrosuna kattı. Bir zamanların Real Madrid harikası Asensio artık sarı lacivertli formayı giyecek. Sakatlık yaşadığı güne kadar Avrupa'yı sallayan, Santiago Bernabeu'yu defalarca ayağa kaldıran o sihirli sol ayak şimdi Kadıköy'ü ateşlemeye geliyor. Marco Asensio'yu inceleyeceğimiz yüz saniye videosu hazırsanız Kısa Paslar'da başlıyor. Marco Asensio Willemsen yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda Mallorca'da dünyaya geldi. Futbol yeteneği o kadar erken fark edildi ki Mallorca altyapısına girdiğinde onun farklı bir geleceği olacağı çoktan belliydi. on yedi yaşında İspanya ikinci Liginde oynamaya başladığında transfer yarışını da başlatmıştı. Bu yarışı kazanan üç nokta dokuz milyon euroya bonservisini alan Real Madrid oldu. Hem milli takımın hem de Real Madrid'in alt yaş takımlarında geleceğin yıldızı olarak parladı ve başarılar kazandı. Ancak Real Madrid bu genç ismi hemen vitrine koymak yerine Espanyol'a kiralayarak pişmesini sağladı. Asensio dört gol ve on beş asistlik performansıyla La Liga seviyesi için fazlasıyla hazır olduğunu kanıtlamıştı. Real Madrid'e döndüğünde ise kariyeri adeta film gibi başladı. İlk maçında UEFA Süper Kupa finalinde Sevilla ağlarına gönderdiği inanılmaz gol onun alameti farikası olacaktı. Uzaklardan gelen estetik ve bir o kadar da sert füzeler. Asensio Zidane'ın kadrosunun önemli bir parçası oldu ve o golleri defalarca attı. Genellikle oyuna sonradan dahil olup kilitleri açan, skoru değiştiren bir genç yıldız rolündeydi. üç Şampiyonlar Ligi ve üç La Liga zaferi başta olmak üzere tüm branşlarda onun imzası vardı. Tam da Ronaldo sonrası dönemin yeni liderlerinden biri olması beklenirken iki bin on dokuz yazında yaşadığı çapraz bağ sakatlığı zirveye giden yoluna en büyük engeli koydu. Bu belki de onun için aslında eskiye dayanan bir sorundu. Marco küçük yaşlarda dizlerinde büyüme geriliğiyle mücadele etmişti. Ergenlik yıllarında bunu atlatmıştı ama yirmi üç yaşında geçirdiği o sakatlık kariyerine çok büyük bir sekte vurdu. Sakatlık sonrası patlayıcılığını bir nebze kaybetse de ayak kalitesinden ödün vermedi. iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitince P S G'ye imza attı. Ancak Messi, Neymar ve Mbappe'nin arkasında beklediği forma şansını bulmakta bir hayli zorlanmıştı. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Aston Villa'ya kiralanması onun için bir yeniden doğuş fırsatı oldu ve Premier Lig'in rekabetçi ortamında ritmini bulmaya başlamıştı. İngiliz ekibinde sekiz gol bir asistle oynadı. İşte bu noktada Jose Mourinho devreye girdi. Portekizli teknik adam Asensio gibi kanıtlanmış bir kaliteyi yeniden parlatabileceğine inanarak oyuncunun transferine onay verdi. Fenerbahçe Avrupa'nın birçok kulübü devredeyken İspanyol futbolcuyu kadrosuna kattı. Asensio'nun en büyük artısı estetikle gücü birleştiren o eşsiz sol ayağı. Şut tehdidiyle rakip savunmaları tedirgin etmesinin yanı sıra duran toplardaki ustalığıyla da hücuma katkı sağlayan bir isim.
Oyun zekası, top tekniği ve milimetrik paslarıyla Fenerbahçe hücum hattına bambaşka bir boyut katacaktır. Hem merkezde hem de kanatta kullanılabiliyor olması da bir başka artısı. Asensio büyük maç tecrübesiyle de kadroda önemli bir yere sahip olacaktır tabii ki. Ancak madalyonun diğer yüzünde kariyeri boyunca eleştirilen istikrarsız performansı ve savunma katkısının zayıflığı bulunuyor. Mourinho'nun ondan talep edeceği savunma disiplinine ne kadar uyum sağlayacağı bu transferin başarısındaki en kritik faktör olacaktır. İkili mücadelelerdeki zayıflığı da onu zaman zaman zorlayabiliyor. Yaşadığı diz sakatlığı bir soru işareti gibi gözükse de son sezonlarında aynı bölgeden bir sorun yaşamamış olması da kendi adına sevindirici gözüküyor. Sonuç olarak Asensio Süper Lig standartlarının çok üzerinde, kariyeri başarılarla dolu ama hala kendini yeniden kanıtlama açlığı duyan bir kalite. Fenerbahçe'de doğru bir kadro yapılanmasıyla birlikte ligde fark yaratacak bir potansiyel. Peki sizce Marco Asensio Fenerbahçe'de beklentileri karşılayabilecek mi? Bu transfer sarı lacivertleri hem ligde hem de Avrupa'da bir üst seviyeye taşıyabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.